Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Nerede? Bugün sizlerle birlikte Minecraft rehberinin yeni bölümündeyiz. Bugün sizlere madenleri anlatacağım. Madenler nedir, ne işe yarar falan filan. Yani güncel için anlatacağım. Önceki videolar birazcık anlatım bozuk olabilir, işte heyecandandır falandır filandır. Yani o videoları çok önceden çektim ben, yani o yüzden o sesler biraz daha şey olabilir. Şunları da doldurayım. Ee, şimdi ne işe yaraş-, yaradığını konuşacağım sizlere. Ne işe yarar, nasıl bulunur diye. Hem madenleri bahsedeceğim hem de zaman kalırsa başka şeyleri de bahsedeceğim. Ee, demir buluğunu kazmak, yani demir buluğu birazcık şöyle bir kazarsanız, oh bak. Bir en az on kat indik, on beş kat indik ve demir, evet. Demir budur. Şimdi bunu atalım ve gördüğünüz gibi demir. Demir, e, bir yirmi yirmi beş kat kazdıktan sonra çıkabilir. Görünümü bu şekildedir. Bir, bir demiri demir kazmayla, altın kazmayla, elmas kazmayla ve tabii ki de taş kazmayla çıkartabilirsiniz. Bir dakika. Ee, şimdi T Shift yedi Game Mode sıfır. Ben bir video durdurayım değil mi? E, yok, durdurmayacağım. Geldim. Bu nasıl geldim demektim. Neyse. Ee, şimdi bunu şeyle kazabilirsiniz. Taş kazmayla. Hatta dur. Şimdi bir demir kazmayı üç saniyede çıkartabilirsiniz. Bir demir kazmayı taşla kazarak ortalama olarak iki buçuk üç saniyede çıkartabilirsiniz. Altınla ise alamıyoruz. Evet, kötüymüş. Sanırım sadece bunlarla alınabiliyor. Yalnız bir dakika, taş alınamayan şey, alınabilen şey nasıl altın alınamıyor, alınamıyor onu anlayamadım. Ve Bunlardan bir demir düşer, bunu fırında eritip ve bunlarla da bunu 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 yapabilirsiniz. Aynısı altında da ve elmasta da geçerlidir arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Şimdi ne yapacağız? Bunları giydiğimizde mesela bir kask giydiğimizde bir, demir zırh giydiğimizde üç, deri pantolon giydiğimizde ne kadar lan? iki buçuk. Bunu giydiğimizde de bir kazanırız arkadaşlar. Şimdi kapandı be. Öf. Evet. Peki. Bunlarla bunu yapabiliriz. Kılıç da yapabilirsiniz. Ve farklı objeler de yapabilirsiniz. Size aynı zamanda çiftçilikle alakalı da birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, çiftçilikte nasıl yapacağız? Çiftçilikte bir Game Mode bir alayım. Şuradan direkt çapa çıkar zaten. Tahta çapa mı? Yok, tahta çapa yok. Altın çapa, elmas çapa. Bunlar sadece dayanıklılıktan ibarettir yani. Çok da bir farkları yoktur. Hatta şunları bir atayım işte. İşte elmas çapa olsun hadi ya. Elmas çapayla hepsini, hayvancılığı değil ilk önce tarım atacağım. Elmas çapayla hepsini böyle yapabilirsiniz falandır filandır. Ee, tabi bunların yanına su koyarsanız çok iyi olur. Zaten su olmadan bunlar büyümüyordu sanırım. Bakın bunlar su kaynağı var demek gibi bir şey yani sanırım. Çünkü bunlar böyle kararınca daha koyu oluyorlar. Her yere koydum. Şimdi de biraz su alalım. Oh, böyle bir su miktarı. Biraz abarttım ben. Neyse yani etrafını sulayın. dört bloğa kadar yetecektir. Peki biz hayvancılığı nasıl yaparız? Bunları yani nasıl, daha doğrusu şey, ilk önce şunları, bunları nasıl keseriz? Bunları bundan çıkartabilirsiniz bunlardan. Ya bunları istemiyorum ya.
Şimdi domuz alalım. Domuz. Havuç alalım. Havuç. Hatta üç tane havuç alalım. Bir tane de bundan alalım. Şimdi bunu bunu getirdik. Ve gördüğünüz gibi böyle. Bunlar şey yiyor gördüğünüz gibi. Oh bak yiyor bak. Size geliyor bak. Bak. Gel geliyor mu lan? Neyse. Bunları elinizde avuç tutarak getirebilirsiniz arkadaşlar ama altına avuç olmasın. Bir tane daha bir şunu da bir şey yapayım. Ve çiftleşecekler, evet. Hadi. Evet, tatlı. Evet, bir tane bebekleri doğdu. Hatta bir kez daha mı çiftleştirsem? Ee, ve evet. Bu şekilde de çiftleştirebilirsiniz. Time set yazıyorum ya. Zaten time set yazacağım da. Şey ya. Evet arkadaşlar, bu videomda da bunu öğrettim size, nasıl tarım yapabileceğinizi, nasıl yani bunlardan kazarak ne çıkarabileceğinizi ve hayvancılığı öğrettim. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Ee, yardımcı olduysam ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve likelamayı da. Lütfen dislike atmamaya çalışın arkadaşlar. Hoşçakalın.